Hayal edin, bir karar vereceksiniz ama risk size ait değil. Ya risk, tıpkı bir hizmet gibi başkalarına devredilebilseydi? Korkusuzca yeni bir işe atılmak, farklı bir şehirde yaşamak ya da hayalini kurduğunuz projeyi başlatmak. Tüm olası kayıpları başka biri üstleniyor. Bu dünyada insanlar daha cesur olur muydu? Yoksa sorumluluk duygusu kaybolur, toplumda tembellik mi baş gösterirdi? Risk üstlenenler bu hizmetin karşılığında ne isterdi? Belki de insanlar başkalarının riskini almak için uzmanlaşır, yeni bir meslek doğardı. Olası sonuçlar arasında bireysel başarı hissinin azalması ve gerçek anlamda gelişimin sekteye uğraması da var. Çünkü risk, öğrenmenin ve büyümenin ayrılmaz bir parçası. Eğer herkes riskten uzak kalabilseydi, toplumsal ilerleme yavaşlar mıydı? Yoksa hayallerin peşinden gitmek kolaylaşır ve daha yaratıcı, yenilikçi bir toplum mu ortaya çıkardı? Sizce riskin başkalarına devredildiği bir dünyada kimler kazanır, kimler kaybederdi? Bu senaryoda cesaret ve sorumluluk kavramları nasıl evrilirdi? Riskin paylaşılması, bireysel motivasyonları ve toplumsal dinamikleri nasıl etkilerdi? Böyle bir dünyada başarı ve başarısızlık arasındaki çizgi nasıl değişirdi?